Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bir an tereddüt ettim. Bugün sizlerle birlikte mini games oynuyoruz. Mini games derken Hunger Games. Hunger Games aslında bir mini games olarak girmeyeceğim Hunger Games'e. Hunger Games kendi başına bir seri olacak. Şu an karar verdim buna. Bazen kitli gelecek. Bazen kitsiz gelecek.
Kitsiz bulamaya da biliriz.
Kitsiz bulamıyoruz ya. Bulamayabiliriz deyip bulamıyoruz. Bildiğiniz bulamıyoruz hani. Yok nokta.
Evet. Hangisine girsek kit.
Aa, kitsiz var abi.
Hangisi? Reklam yapma, reklam yap.
Reklam yapmayacağım zaten. Dostum benim be. Anladın mı?
Salak değiliz Burak.
Anla artık onda yani.
Oğlum,
Can dostum benim. Can dostum.
oğlum onda kit var lan.
Onda kit yok. Yok kanka, onda kit.
Türk'üz, buluruz. Abi kitliye girip kit almazsan kitsiz olur.
Ha, mantıklı. Sonra da sana şey yaparlar ama. Görüşürüz. Kitimizi kus seçtik. Kusun özelliği tüy düşüşü 2 miydi? Aynen 2 bot. Diamond pantolon, gold sword, bir de 5 tane pişmiş inek eti miydi? Galiba.
Galiba. Abi kılıç çok kötü ya.
Aynen ya, kılıç kötü. Ama kılıç da iyi olsa zaten herkes kusu seçerdi.
Evet.
Alevli okçular falan var. Dikmen ya.
Hiç otomatik okçu hiç sevmiyorum ya.
Yani seri yok atma hilesinden bahsediyor arkadaş.
Seri okum olsa alevli okçuyu alırım.
Aynen lan. Neyse. Başta arkadaşlar. Burası çok karışık. Burayı anlamıyoruz biz pek fazla. Neyse.
Anlayamazsınız.
Biz herhalde Allah'tan buluşacağımız yeri seçmiştik.
Başladım.
Oo, Iron kılıç geldi. Eray, Iron kılıç aldım. Kömür falan.
Ben yukarıda doğdum, kaçıyorum.
Ben kömür falan aldım.
<laughs>
Iron kılıç.
Aşağı atlayacağız değil mi?
Yeah. Evet. Ulan şansa bala chest'in üstüne düştüm. İlk ben atladım bir de.
Ya ben yine fail oldum.
Çabuk Eray, buluşacağımız yere gel. Ah, kastı. Nerede lan bizim buluşacağımız yer?
Bilmiyorum, ben seni buldum da bekle lan.
Erol, buluşacağımız yerde çok iyi chest'ler var.
Oo. Abi.
Adamlar... Çabuk beni takip et Eray. Adamlar gidiyor oraya. O chest'leri kaptıramayız Eray. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum geliyorum. 2 dakika dursana.
Ne durması abi? Ah.
Devam et abi.
Mouse gitti yine benim.
Yardır, ölümsüzlük kapanıyor.
Ya biz alt... Eray, biz dostuz değil mi?
Evet. Adam var abi, gel onu keselim.
Öyle zaten.
Adam nerede ama?
Burada burada. Şurada.
Sol üstte.
Abi düşüyordum aşağı. Ama uzakta biraz ya.
Eray biz yolumuza bakacağız abi.
Sen...
Biz yolumuza gidiyoruz.
Abi nasıl diamond bulmuştuk? 3 stack.
Aynen arkadaşlar, biz bir kere kitli PvP oynuyorduk. Yine kitli Hunger Games oynuyorduk. Pardon, ne dediğimi bilemedim.
Abi dur, adam 4 chest olan yere gidiyor.
İşte biz o
Tamamdır. O chestleri alacak, biz de onu keseceğiz.
yani iki kişiyiz sonuçta. Bir kere işte şey olmuştu. Oynamıştık arkadaşlar. Adam herhalde set yapacaktı kendine. Oyun işte oynamaya baş.
Ya Burak kesti. Adam bana ok atıyor abi. Oha! Headshot yedi.
Eray sakın öldüm deme bana.
Öldüm abi.
Evet arkadaşlar, benim de öldüğümün kanıtıdır bu.
Abi adam tek atıyor.
Kafadan
Dark Blue headshot yedi. Atan kişi Barmet. Acaba bu sefer de headshot tek mi atıyor?
olabilir çünkü çok değişik bir server. Bir de benim oyun takılıyor. Ben kesin kaybederim beyler. Yani
Ver.
ben %99.9 benim oğlum en erken biten HG olacak herhalde bu. Adam dörtlü chestlere gidiyor mu? Dörtlü chestlerde mi?
Bilmiyorum ki.
Şu an dörtlü chestlerde mi? Çoğu alınmamış. Sen direkt mal gibi adama gittin. Burada hız var. Kask da buldum ben. Oo. Tamam, yemede yanında yat artık ben.
Ama ben izleyici modundayım maalesef.
Uf, regen iksiri buldum herhalde. Regen.
Abi adam burada Barmet. Rejeni iş dal abi.
Şu an bir dakika, benim oyun kafayı yedi. O merdivenlerden aşağı inerken bana haber ver. Elmas buldum bir tane de.
Elmas.
Evet.
Bir elmas sonra diye kılıç.
Adam gelince haber ver.
Tamam Barmet. Şu an sudan çıkmaya çalışan bir işsiz o. Evet, sudan çıkmaya çalışırken su kesildi. Ve adam çıktı sudan abi, geliyor.
Gel bakayım yavrum.
Öküz gibi kaçıyor adam. Alırsın.
Sen benim arkadaşımı kesmişsin ve böyle keserler adamı.
Üy.
Ayık olacaksın genç. Şunun itemlerini alalım hemen. Korktum yalnız beyler.
Kapla kapla.
Haberiniz olsun.
Adam rejen içti kesti.
Eray, çevreme bak. Kimse gelmesin. Şu kalsın şunlar şöyle.
Gel şimdi gel. Ben sana chest göstereceğim gel.
Bir dakika, şu Bottle of Enchanted'ı atayım. Ne tarafa gideyim?
Şimdi gittiğin tarafa gel böyle. Gel gel gel. O taraf değil. Sağ tarafına gel biraz. Lan geri geri.
Nereye gidiyorsun şimdi? Buraya mı?
Sağına bak. Lan arkana bak.
Sağ sol. Heh.
Bir daha tam arkanı dön. Tam arkan.
Bir dakika dur.
Tam arkan.
Şu Iron Bot'u da alayım lan, dur. Heh. Gidiyoruz böyle değil mi?
Ha, öyle gel. Öyle gel. Dağlara ovalara gel.
Hızımızı da çakalım.
Bak şey yerleri kırıyorum. Ses geliyor mu?
Evet ama sağ bu taraf.
Sağ tarafa gel, sağ tarafa.
Ah, yanlış bir şey yaptım. Özür dilerim arkadaşlar.
Şimdi yine düz gel oradan.
Böyle değil mi?
Aa, az önce geldiğin gibi.
Şöyle.
Aa. Bak gel chest'i görürsün.
Heh, gördüm. Gördüm. Hadi şöyle güzel bir şeyler çıksın.
Ne çıktı?
Boş ver. Tahta kılıç, kase ve... Aa, bir dakika dur, kase işe yarayabilir.
Bir şey diyecektim de. Böyle nah çıktı ağzından.
Aynen öyle aslında. Ha. Bir nevi.
Burak arkanı dön Burak.
Bir dakika dur kanka, bir dakika dur. Şurada. Al.
Burak dönme, beni bekle. <laughs>
Ne oldu?
Şimdi chest'in olduğu tarafa gel.
Bir dakika bekle oğlum be. Şurada mantar
Ve çapraz git. Sola doğru çapraz.
çorba yapacağım, bekle az. Yemek ihtiyacımız olabilir.
Yemek ihtiyacın. Hayır.
Aynen, ihtiyacım biraz. Böyle laf çakar gibi oldu ama ihtiyacım olabilir. Beni koru, kaseyle çorba yapıyorum.
Seni mi koruyayım?
Evet. Yani adam geliyor mu diye bak. Çok fazla fail veriyorum beyler bu videoda, değil mi? Aa, chest, chest gördüm.
Yani fail.
Chest. Chest.
Fail, fail.
Hadi bismillah.
Bak, bak o durduğun gibi girersen bir tane daha chest var.
Çok güzel. Bir tane zincir kaskımız oldu.
Bak biraz sağ tarafa. Ha öyle gidersen bir tane daha chest var. O kadar.
Kahverengi mantar. Nerede lan?
Düz gidersen suyun olduğu taraflara git.
Bir dakika, kahverengi mantar.
Kumun orada. Kumun orada.
Şu kahverengi de alacağım. Kahverengi zor çıkıyor. Lan! Oğlum ortaya çekildim. Ne oldu? Anlamadım ki ben. Aa, oyun kasıyor. Leş gibi kasıyor oyun. Birbirini dalan herifler görüyorum ben burada. Bir şeyler bir şeyler oldu. Oyun birincisiyim. Oyunu siz kazandınız. Tebrikler. Aldınız 7 coin. Oğlum ne olduğunu anlamadım lan ben.
İşte bu video burada bitiyor.
Aynen bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Goodbye.
Goodbye.